Sayın seyirciler, ellerinde tencere tavalarıyla, dillerinde hükümet istifa sloganlarıyla yaşlısı genci tüm Türkiye Başbakan Tayyip Erdoğan'ın gelişini bekliyor. Tüm iller, ilçeler, köyler ve tabii ki Gezi Parkı Erdoğan'ın döneceği saat yirmi birde kitlesel eylemlere hazırlanıyor. Erdoğansa yıkmaya geliyor. Dönüş öncesi Tunus'ta konuşan Tayyip Erdoğan, A K M'yi yıkacağım, Gezi Parkı projesinden geri adım yok dedi.
Bir şeyi tabii ısrarla söyledim. Aşırı uçlar dedim. Hatta hatta bunların içerisinde terör gruplarına karışmış olanlar dedim.
Başbakan Tayyip Erdoğan böyle başladı söze ve milyonların ayağa kalkışına rağmen geri adım atmayacağını Tunus'tan ilan etti.
Burada nedenli art niyetlerin olduğu ortadadır.
Genci yaşlısı, Fenerlisi, Galatasaraylısı, öğrencisi, emeklisi, tüm Türkiye'nin dört bir köşesinde Türk milleti Erdoğan'ın dönüşüne kilitlendi. Taksim Gezi Parkı'nın yıkımına karşı direniş başlar başlamaz Kuzey Afrika ziyaretine çıkan Erdoğan'ın bu akşam saat yirmi birde İstanbul'da olması bekleniyor.
Tencere tava hep aynı hava.
Milyonlarca kişi ise ellerinde tencere ve tavaları, dillerinde hükümet istifa, her yer Taksim, her yer direniş sloganlarıyla Erdoğan'ı bekliyor. Erdoğan ise milyonların ayağa kalkışına aldırmadı ve Gezi Parkı projesinden vazgeçmediklerini açıkladı.
Bizim Taksim Meydanı'ndaki projemiz tarih, kültür ve çevreyi bir araya getiren bir projedir. Ve İstanbul'umuza yakışır yayalaştırma projesi kapsamı çerçevesinde büyükçe bir meydana İstanbul'umuzu süratle kavuşturmaktır.
Erdoğan, Gezi Parkı yerine Topçu Kışlası'yla büyük bir bina yapmalarını tarih bilincine dayandırdı.
Burada Topçu Kışlası var mı yok mu? Ben olmayan bir şeyi oraya yapmanın vaadini vermedik ki. Biz bin yedi yüz seksen yılında orada yapılmış olan bir Topçu Kışlası'nın oradan sökülerek yerine yapılmış olan şu andaki uygulamayı biz tekrar aslına döndürüyoruz ve orada gerçekten mimarisiyle muhteşem bir eseri orada meydana çıkaralım diyoruz.
Erdoğan geri adım atmak yerine yıkımların daha da artacağını ilan etti. Başbakan, Cumhuriyet'in simgelerinden Atatürk Kültür Merkezi'ni de yıkacaklarını söyledi.
A K M binasının yıkılacağını söyledim. Yeni değil bu ifadem. Ve buraya da yanındaki arkasındaki bütün boşlukları katmak suretiyle dev bir opera binası yapacağımızı söyledim.